Mehmet Tezkan, halktv.com.tr. Erdoğan ölene kadar sarayda kalmak istiyor. Son dönemde olan bitenin tek cümleyle anlatımı şu: Erdoğan iktidarını perçinlemek için yeni bir hikaye yazma niyetinde. PKK kartını bu yüzden masaya sürdü. Kimsenin karşı çıkmayacağını bildiği için terör tehlikesini bu yüzden gündeme getirdi. Çünkü enflasyonu durduramıyorlar, hayat pahalılığını dizginleyemiyorlar, üretimi artırıp tüketimi kısamıyorlar. Batan ekonominin nedeni kendileri değilmiş gibi davranıyorlar. Faturayı çalışanın aldığı ücrete kesmeye çalışıyorlar. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de, Merkez Bankası Başkanı da IMF diliyle konuşuyor. Bir kez daha çünkü diyorum, çünkü memlekette sadece ekonomide değil her alanda ipin ucu kaçtı. Kadın cinayetlerinden tutun tecavüzlere gidin. Bebeklerin öldürülmesinden başlayıp hastanelerde yapılan tezgahlara bakın. Para için işlenen cinayetleri alt alta yazın. AKP iktidarı döneminde toplumun çürümesini dikkate alın. Bütün değerlerin erozyona uğradığı, adaletin olmadığı, insan haklarının hiçe sayıldığı, demokrasinin rafa kalktığı seçimle sınırlandığı, eğitimin Avrupa seviyesinin 5 kat altında olduğu, gençlerin geleceğe yönelik umudunun kalmadığı, ülkede iktidar ayakta kalabilir mi? İç cephe lafları falan hikaye. İç cepheyi tahkim edeceğiz lafları hikaye. Ülkeyi çökmüş, inandırıcılığını yitirmiş tek kişilik hükümet yönetiyor. Siz bakmayın Erdoğan'ın hükümetimiz karar verir şeklindeki demeçlerine. Zora girince böyle diyor. Amiyane tabirle kuyruğu sıkışınca topu başkalarına atmaya çalışıyor. Hükümet kendisi, tek karar verici o, bakanlar sekreteryası. Hükümetin tek kişi Erdoğan bir şey yapması lazım. Kötü gidişin üstünü örtecek, halkın beynini başka yöne çekecek hamle lazım. Öcalan'ın meclise daveti böyle çıktı. Erdoğan'ın yeni bir hikaye yazmasının önemli başlığı oldu. Cumhurbaşkanı maaşına %30 zam yapılırken asgari ücrete %17 ile %22 arasında zam tasarlanıyor. Bir kez daha çünkü diyeceğim. Çünkü fiyat artışının önüne geçilemiyormuş. Pazarda ve marketlerde etiketler her gün değişiyormuş. Ne gam! İç cepheyi güçlendirme zamanı. Ayakkabı numarası kadar bilinen PKK'lıları büyük bir güç olarak gösterme zamanı. Belini kırdık dedikleri PKK'yı diriltme zamanı. Zihinleri başka işlerle meşgul etme zamanı. İktidar yani AKP-MHP koalisyonu o kadar zor durumdaki İmralı'dan medet umuyor. Ülkedeki iklimi değiştirmek için Öcalan'dan yardım istiyor. Bu sebeple diyorum ki Erdoğan koltuğunu korumak için yeni bir hikaye yazmak istiyor. O hikayeyle birlikte Putin anayasasını kabul ettirmek niyetinde.
İlk kez 2007'de kaleme aldım. Daha sonra gelişmeleri örnek göstererek defalarca yazdım. Erdoğan Putin gibi olmak istiyor dedim. Sarayın onayladığı muhalefet, saraya bağlı medya, soru sormayan gazeteciler, ağzını açamayan sivil toplum. Putin bunu yaptı ve iktidarını 2036'ya kadar garantiledi. Erdoğan da aynısını yapmak istiyor.